Arkadaşlar merhaba. İlkbahar yumurta avı sahnesinde itemlerin nerede olduğunu görmek istiyor bazı arkadaşlar. 60 saniyelik oyun içinde bulabildiğim kadarını size göstermeye çalışacağım. Onun için bir arkadaşınızın kronometresine tıklıyorsunuz. Oyna diyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdura durdura izleyip neyin nerede olduğunu benim bulduklarımın öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Başlıyoruz. Top cake, beyaz yumurta, spor ayakkabı, şömine, el arabası, turuncu yumurta, sarı yumurta, anten, kuş evi, kuş yuvası da burada arkadaşlar, unutmayın onu. Laleler, alet kulübesi, çeşme, mor yumurta burada, gübre burada arkadaşlar, çit budayıcı burada, civcivler burada, el tırmığı burada, yazlık elbise burada, limonata burada, koyun burada, sprey şişesi burada, bisiklet burada arkadaşlar. Diğerlerini ben de bilemiyorum. Köpek burada, el tırmığı burada, bahçe makası burada, çizgili yumurta burada, bahar şapkası şurada, şunun arkasında kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz şapka burada. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.